Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu video. Güzel başladık bence videoya. Önceki videonun yorumlarını dedim. Konuşma tarzımı biraz düzelteceğim dedim. Daha anlaşılır yapacağım dedim. Onun için yavaş yavaş başlıyoruz. Bu videoda konumuz, önceki videoda atsam mı, atmasam mı diye hep sormuştum size. Kendime düşünmüştüm bununla ilgili bir şey. Ve atmaya karar verdim. Bu videonun yayınlandığı gün, yayınlandığı gün diyorum arkadaşlar, şu an değil. Benim doğum günüm, doğum günüm olacak. Doğum günü videosu çektim yani bugün. Bu video yayınlandığında doğum günü yayınlanacak yani bu video. Yine bir duygusal müzik koyalım buraya. Yine bir doğum günü. Yine ben yalnız gidiyorum. Biraz susalım. Doğru. Müzik hareketlesin. Ama biliyorum ki sıkı bir şekilde çalışır, inanırsam, sıkı bir şekilde çalışırsam, sabredersem ve pes etmezsem önümüzdeki sene bu şekilde olmayacak. Önümüzdeki sene daha bir mutlu bir şekilde olacak doğum günüm. Ben ona inanıyorum. İnşallah da öyle olur diyorum. Ve bu işi başaracağımı biliyorum. Bu müzik de dursun. Öyle arkadaşlar, bu videonun konusu bu. Videolara müzik efekti ekleyeceğim artık. Çok az müzik efekti ekliyorum. Tabi bu sesimi kapatmayacak eklediğim müzik. Bir videomda bayağı bir şey yapmıştım. Silmek zorunda kalmıştım o videoyu. Yeniden eklemiştim. Videolara ses ve müzik de, ses ve efekt de ekleyeceğim. Mesela doğum günüyle ilgili bir kutlama yapalım. Bence güzel bir efekt sesi oldu. Efekt ve ses ekleyeceğim videolara. Daha bir şey oluyor. Tabi telif yememeye de dikkat edeceğim bu konuda. Telif yememem lazım. Bu konuda dikkat edeceğim biraz. Öyle. Bu video böyle oldu arkadaşlar. Fazla uzatmaya gerek yok. Bu video böyle oldu. Tabi bu videonun gideri bu kadar. Fazla uzatıp, fazla uzatıp sizi sıkmayacağım. Öyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram, Twitter ve TikTok adreslerimden takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında kullanıcı adım var. Şuradan diğer videoya, şuradan kanala gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.